Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Şimdi ben Avşa'ya gittim tatile. Bir de bundan sonra bir tane daha tatile gideceğim. Onun videonu çekmek için hem bu videoyu çekiyorum hem de valiz için yeni şeyler aldım. Bizim alt sokakta Migros Jet açılmış veya Trendyol'dan birkaç şey aldım. Bugün sizlerle bir de odam boyandı. Odam için birkaç tane şey aldım. Bugün sizlerle onu paylaşacağım. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, önce bu var. Bu arkadaşlar, şöyle içini açarak göstereyim ben size. Bunun içini açıyorsunuz arkadaşlar. Bu ayakkabı koymak için. Buralara bunu Trendyol'dan 50-60 civarında aldım. Bir de bir dakika, şunu buralara şöyle şu şekilde buralara ayakkabılarınızı koyabiliyorsunuz. Bir de diyeceksiniz ki işte bunu nereye koyacağız diye. Burada bunun arkasında böyle bir yer var. Bunu bavulun arkasına böyle koyacaksınız ve güzel bir şekilde duracak. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sıra 6 parçalı şöyle bir tane valiz organizer aldım. Organizer. Organizer çok güzel. <laughs> Şimdi bunu açacağım. Doğruyu söylemek gerekirse bunu kaç liraya aldığımı şu an hatırlamıyorum. O yüzden özür dilerim, söyleyemeyeceğim bunun fiyatını. Ama 30 lira, 39 lira civarlarındaydı galiba bu da. Evet, şimdi arkadaşlar önce vay <laughs> böyle aynen bu şekilde bir şey çıktı içinden. Şimdi evet, bunun içinde de var. Burayı açıyoruz. Şu şekilde. Tabii ki de. İçinde şöyle bir tane, şöyle fermuarlı bir tane yani cüzdan gibi bir şey var. Ama ben bunu zaten cüzdan olarak kullanmayacağım için. Burada ondan bir tane daha var. Bu orta boyu veya küçük boyu. Bu da evet, bu küçük boyuymuş. Çok tatlı. Ondan sonra bundan bir tane daha var. Şu kutudaki gibi. Kutuya benzer bir şey var. Aynen şu şekilde.
Bunu Migros Jet'ten aldım. Bir de bundan bir tane daha var. Bu da orta boyu böyle arkadaşlar. Bu var. Yani ben bunu aslında ben almadım. Annem aldı. Doğruyu söylemek gerekirse ben aslında pek alma taraftarı değildim. Annem bana dedi ki kızım alalım işte. Biz bavulu açtığımızda bavul çok dağınık olduğu için annem dedi kızım alalım dedi. Ya ne zarar gelecek dedi en fazla dedi. O yüzden aldık. Evet arkadaşlar, bir de bu var. Bu arkadaşlar ne olduğunu soracaksınız. Bu plaj mandalı. Plaj mandalı şu işe yarıyor. Şemsiyelerin etrafına havlunuzu koyuyorsunuz. Ve havlularınızın üzerine de bunları koyuyorsunuz. Bu sayede havlular hiçbir şekilde uçmuyorlar şemsiyenin üzerinden. O yüzden plaj mandalı aldık. Bunu da yine Migros Jet'ten aldım. Bunu da 20 civarlarında aldım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi. Odam için aldığım birkaç yere. Aslında bir tane bir şey aldım. Fakat eskiden benim bayağıdır duran Nehir ablamın bana gönderdiği bir şey daha var. Böyle kelebekli falan F Butik'ten. Şöyle. Şimdi bunu açacağım. Evet arkadaşlar, bir tane de böyle şey var, böyle kare kare böyle bir şey. Üzerinde böyle led ışıklar falan var. Bu onun mandalları. Burada bir not var. Hello, ben geldim. Güle güle kullan. Umarım çok sevmişsindir. Hikayeni de bize etiketleyerek paylaşırsan çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Evet. Bir bu. Bunlar set arkadaşlar. Evet. Good. Evet, ne yazıyor? Good vibes. Böyle arkadaşlar. Bunları yerleştirmeyi ben planlıyorum. Özellikle de şu kelebek çok hoşuma gitti. Fakat bunu ablam bana çok önceden aldığı için, bir de arkadaşlarımın arkasında böyle çift taraflı bant da var. Yani bayağı önce aldığı için çok fazla kaç lira olduğunu bilmiyorum. Doğruyu söylemek gerekirse. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra en sevdiğime geldi. Böyle arkadaşlar yapraklı bir tane led ışık. Yaprakların içinde led ışık var. Bu kablo uzunluğu 190 santim arkadaşlar. İçinde 20 tane led ışık var. Uyarılarını okuyorum. Nemli ve tozlu alanlarda bulundurmayınız. Uzun süre kullanmayacağınız durumlarda pillerini çıkartınız. Sadece kuru bez kullanarak temizleyiniz. Böyle normal şeyler. Bunu aslında ben açtım arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey var. Bu şekilde duruyor. Bunu da Migros Jet'ten aldım arkadaşlar. Yani böyle duruyor kesinlikle ve hiçbir şekilde açamıyorum şu an. O yüzden çok fazla gösteremeyeceğim. Keşke açabilsem. Fakat açamıyorum bunu. O yüzden bunu yerine koyuyorum. Evet ve kenarımıza koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi piyanomu buraya aldık. Çünkü odam boyanıyor. Şimdi size odamı göstereceğim. Duvarlara değmeden girmeye çalışacağım. Evet, şu anki odamın hali bu arkadaşlar. Bir de üstüne bir tane daha geçeceklermiş. Aa, sesim yankılanıyor. Evet. Eşyalarım full burada. Burası yepyeni bir dünya. Ben şuraya yatabilirim diye düşünüyorum. Oradan gideceğim. Nasıl olacak acaba? Bir de bugün salonda yatacağız mecbur. Evet. Ay. Oo, çok güzel. <laughs> Çok iyiymiş burası ya. Böyle mi kalsaydı acaba? Ve keşke şu tekerlekli sandalye burada olmasaydı. O zaman daha mutlu olacaktım. Evet arkadaşlar, aslında tek burası değil, her yer boyandı. Ama yarın da üstten geçecekler. Ama bir tek salon boyanmadı. Salon daha böyle. O yüzden salona neredeyse her şeyi yığdık. Maalesef. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bavul hazırlama videomu da izlerseniz çok sevinirim. Görüşürüz. Goodbye. Bye bye. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.